Normalde dosyada tek bir müşteki olsa, tek bir sanık olsa T C K yüz elli sekiz bir F'ten dosya açılma süreci olsa minimum sınırda üç yıl dört ay veya dört yıl bir cezalandırılma süreci meydana gelse bile orada zincirleme suç hükümleri eklenirse arkadaşlar verilecek ceza dörtte bir oranından dörtte üç orana kadar artırılma süreci olduğu için verilecek ceza dört yıldan beş yıla çıkıyor arkadaşlar. Tam iyi hal indirimi verse bile dört yıl iki ay bir cezalandırılma süreci oluyor. Kişi dört yıl iki ay ceza verildiğinde arkadaşlar yatarı bir yıl bir ay oluyor. Nasıl bir yıl bir ay oluyor? dört yıl iki ay, kırk sekiz artı iki elli ay. bir bölü iki infaz var arkadaşlar bu suç fiillerinde yirmi beş ay. bir yıllıkta denetimi çıkardığımızda on üç ay oluyor. on üç ayda bir yıl bir aya geliyor. Bunun bir ayını kapalı cezaevinde yatmak zorunda. Çünkü verilen ceza üç yıldan daha fazla, on yıldan daha az. O sebeple arkadaşlar bu süreçler sıkıntılı süreçler. Uzak durmak gerekiyor bu süreçlerden. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi çok zor süreçler. Mücadelesi çok yüksek süreçler. Sonuçta ağır ceza dosyalarını yapacak bir şey yok. Şunu da soruyorsunuz. Bilişim sistemlerinin kullanılması yolda hırsızlık suçu Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılaması var. Alt sınırı beş yıl. Bilişim sistemlerinin vasıtasıyla T C K yüz elli sekiz nitelikli dolandırıcılık suçu alt sınırı dört yıl. Nasıl oluyor hocam diyorsunuz ama arttırım maddeleri arkadaşlar. T C K yüz kırk iki iki E'de asli cezada çok nadir gördüğümüz durumlar yedi yıl altı ay, altı yıl üç ay durumlar. En fazla gördüğümüz hani beş yıl veya dört yıl iki ay alma süreçleri ama T C K yüz elli sekizin alt sınırı beş yıl değil de dört yıl olduğu için Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanma aşaması şu. Cezanın üst noktalara gitmesi çok muhtemel ve e, mümkün arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Yani hani burada bir T C K yüz elli sekiz eklenme süreçleri olduğunda durum zincirleme suç hükümleri olduğunda ve zarar miktarı yüksek olduğunda ceza on yılı geçebiliyor arkadaşlar. on iki yıl altı ay, on beş yıl verilebiliyor. Çok sıkıntılı süreçler bunlar.